Herkese merhabalar. mayası susamlı, nefis bir poğaça hazırlıyoruz. Simit tadında çok lezzetli bir poğaça oluyor. İlk önce sırasıyla gördüğünüz gibi malzemeleri ilave ederek ele yapışmayan, yumuşak kurabiye hamuru kıvamında bir hamur yapıyorum. Hamuru hazırladıktan sonra mandalina büyüklüğünde alıp yuvarlayıp inceltiyorum. İç harcını koyup gördüğünüz gibi şeklini veriyorum. Bir kase su pekmez ve yumurta akını koyup çırpıyorum. Yumurta akı ekstra dışına çıtırlık veriyor. Bunu söylemek istiyorum. Kullanmak zorunda değilsiniz. Çıtır olsun istiyorsanız kullanabilirsiniz. İlk önce pekmezli suya daha sonra kavrulmuş susama batırıp Hafif üzerine bastırdıktan sonra bıçak ile kesik atıyorum. 190 derece fırında nar gibi kızarıncaya kadar poğaçaları pişiriyorum. Nefis bir poğaça oluyor. Dışı çıtır, içi yumuşacık ve çok lezzetli. Beğenmeyi ve yorum bırakmayı ihmal etmeyiniz.